Evet arkadaşlar, şimdi Luna Park'a geldik. Bakalım nasıl olacak. Sen babam bile.
Gel bilet almaya gidelim. Herkese merhaba arkadaşlar.
Anne bak şu işte şey. Siz de binseniz.
Önce çarpışan arabalara biniyoruz. Çarpışan arabalara geldik. Biniyoruz.
Seninle
Hadi arabamızı seçelim.
baba.
Arkadaşlar ben ve Menesa biniyoruz. Ufuk ve Uygar biniyor. Seçtin mi arabanı? Oo, simli cafcaflı. Tamam. Bak Uygar ve babası da orada. Evet.
Sen takacak mısın?
Yok, gerek yok bence benim takmam arkadaşlar.
Tak tak.
Bindik. Hadi şoförüm. Birazdan zilin sesini duyacağız. Hazır mısınız? Siz de bizi mi çekseniz?
Neden? Çarpışmak var mı?
Yok diyor, çarpışmayalım diyor.
Tamam da.
Başladı. <laughs> Çarpma. Geri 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 geri. Arkadaşlar çok kötü çarpıyorlar. Hadi şoförüm hadi. Hadi şoför. Hadi şoförüm. Oo, iyisin Menesa'cığım. Hop. Çarpıştık. Yavaş. Şöyle dön. Şöyle dön. Çarpma bantlara. Dön dön. Çarpıştık. Hop be. Ay, o çılgın şoför ya bu. Arkadaşlar bunun içinden çok çılgın bir şoför çıktı. Dur. Başımız döndü. Başımız döndü. Dur. Dön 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 dön. Hop, dön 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 dön. Dön. Çarpıştık. Eyvah eyvah. Onlar da geldi çarptı. Hop. Önümüzden çıkın. Bak. Çık çık o tarafa. <laughs> Boşta. Duran arabaya çarptık ya. Hadi şoförüm sen de direksiyon. Hadi şoförüm. Hadi şoförüm. Hadi şoförüm yakala şunları. Yakala. <laughs> Sen de çeksene bizi. Menesa çok iyi sürüyor. Oo. <laughs> Sen de çeksene. Hop.
Bakın şimdi.
<laughs> Çıkın önümüzden. Hop. Hop. Dön dön boşluğa bul bul bul. Aferin sana. Hop. Vallahi yıkıyor resmen her yeri ya. Çılgın şoför. Şuna bak. Ah! Uygarları size gösteriyorum. Git. Ay!
Çarpma, çarpma annen gel. Çevir direksiyonu, çevir, çevir. Oğlum, bu bas, çevir. Çevir bu tarafa. Bas, çevir bu tarafa.
Arada ön kameraya da
Çevirsene oğlum. Bas. Uygar nerede ne gereksiz şeyler var. Bas.
Bitti mi süre? Hadi çılgın şoför. Hadi çılgın. sıfır dört önümüzden çık. Ha. Dön dön dön. <laughs> Şoför. Bitti mi süremiz?
Evet.
Bitti ya. Çok iyiydin biliyor musun?
En çok biz size çarptık.
Ciddi söylüyorum, çok iyiydin. Dur bekle bir tane fotoğraf.
En çarptık.
Benim evet. Ben de benim. <laughs> Menesa'nın duruşuna bakın ya. Seni şoförlükte böyle beklemiyordum.
Anne, anne biz, anne biz daha çok ya size çarptık ama.
Senin içinden ne çıktı ya? Evet, siz daha çok çarptınız.
Biz daha...
Çıkış buradan.
Anne, ben dönen dolaba binmesin.
Şimdi sırada bu arkadaş var. Dönme dolabına biniyoruz. Menesa, en tepeye çıkmaya hazır mısın? Menesa adrenalinli bir şeyler istiyor. Bu dönme dolap onu çekmiyor yani, cezbetmiyor.
Dönüyoruz sadece.
Bir görelim seni en yukarıda.
Şimdi paramız yetmiyor.
Uygar'cığım görüşürüz yukarıda. Şşt.
Baba video çekmeyi unutma.
Umarım yukarıda mahsur kalmayız. Menesa, evet gittiler, havalandılar. Birkaç sonrasına mı oturalım? Onlar <gasps> çıktılar yukarı.
Nereye gideceğiz ama anne?
Uygar'ı göremiyorum artık.
En yukarı gidiyor.
<laughs> Uygar'ı.
Anne biz pembeye mi bineceğiz?
Bakın bakın en yeşilindeler. <laughs> Menesa en tepedesin.
Anne bak Uygarlar orada.
Hani? Göremiyorum.
Bak orada.
Ha gördüm, dur. Ay ayaktayım arkadaşlar, size yüksekliği göstereceğim. <gasps> Aman Allah'ım. Göremiyorum ben onları. Ay aşağıdan bilen binenler var, dur durdan. Woohoo!
Anne yukarıda dursun.
Telefon elimden düşmez. <laughs> Çekebiliyorlar mı onlar bizi bilmiyorum ama ben demirlerin arasından onları göremiyorum.
Onlar çekemiyor. Anne bak istedim ben ejderhayı.
Hayır. Size tepe manzarasını göstereyim. Oo. Şöyle. <gasps> Ay oturayım. Korktum. Hayır açma. Kapat. Kapat kemerlerini kapat. Kapatır mısın?
Anne inmiyoruz.
Çünkü aşağıdan binenler var o yüzden.
Nasıl? Bir tane takayım boynuna.
Menesa en yükseğe hala çıkıyoruz. Yükseğe hala çıkıyoruz. <gasps> Ay şu an var ya kalbim, <laughs> kalbim böyle küt küt yapıyor Menesa.
İlk defa mı?
Şuradan treni göstereyim size.
Ben istiyorum, daha eğlenceli.
Treni mi istiyordun?
Evet. Neden
<gasps> Ay aşağıya iniyoruz Menesa.
aşağısı daha
Menoş aşağıya iniyoruz.
Anne düşünse, anne bak şimdi ben dedim ki Uygar'a ya yukarıda kalsak Uygar.
Nerede Uygar'ın sesi geliyor? Ay gördüm. Göreyim sizi. Evet tam karşımızda, bu sefer alabildim onları. Uygar!
Baba anneme bir şey söyle, bana kemer taktırıyor.
Dur. <laughs> Onlar da bizi çekiyorlar. Çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Anne Uygar kemersiz.
Ama ben korkuyorum. Uygar da kemerini bağlasa iyi olurdu. Evet. Aşağıdayız.
İniyor muyuz?
Yok, bir tur daha attırır herhalde muhtemelen.
Anne. E şey ben dedim ki Uygar'a yukarıda. Anne Uygar dedim ki ya yukarıda kalırsak, Uygar dedi ki neydi?
Artık Süpermen mi gelir?
He dur.
Örümcek adam mı gelir?
Örümcek adam mı gelir, Süpermen mi gelir, Batman mi gelir? Orasını bilmiyorum. Mucize dedi.
Değiştiren yer, araba gibi olanlar da o da çok güzel.
Oo, çok
Ama Menesa'nın yaşı tutmadığı için Menesa'yı bin.
benim yaşıma turluyor.
<laughs> Tam böyle yan yana olacaktık. Baban yanlış yaptı. Böyle hemen peş peşe olana binecektik. Birbirimizi rahat çekecektik.
Mesela bak anne.
Çok mesafe oldu aramızda babanla.
Ben ve ben seninle sarıya binseydim olurdu.
Evet. Baban yanlış yaptı yani.
Ama anne yeşilden sonra pembe geliyordu ya, o olurdu.
Evet, zaten ona binmemiz gerekiyordu.
Babam yanlış yaptı. Yukarıdayız.
Ay, telefonum düşüyordu neredeyse.
İyi.
Da veda edin.
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve bel atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bunu ikinci binişimde öyle bir korkmuştum ki, çünkü biliyorsunuz ki babam şakalarını çok fena yapıyor.
<laughs>
Ama bugün hiç korkmadım, bir de hayalimi gerçekleştirdim. Tam bulutları kanadım olması.
Evet. Menesa ve Uygar'ın yaşına olanlara göre bindik arkadaşlar.
Arkadaşlar
Hoşça kalın. Görüşürüz. Menesa'yı pek kesmiyor bu tarz şeyler. Daha adrenalinli bir şey istiyor ama bu kadarı yeter bence.
ben
Görüşürüz.